Selamlar sevgili Üç N Finans izleyenleri. Sizlerle beraber yeni bir haftaya hepiniz hoş geldiniz. Harika, süper bir hafta. Hafta ortası yanımızla beraber de açıkçası bunların geleceğini e, bir nebze söylemiştik. Hakan abim ve Şinasi abimle beraber sizlerleyiz. Abilerim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Selamlar.
Selamlar.
<coughs>
Çok keyifli bir hafta. Altcoin'ler, evet, altcoin'ler sonunda silah bıraktı ve cüzdanlarımızı terörize etmeyi sonlandırdılar.
Gerçekten çok keyifli bir hafta.
<laughs> Bunu konuşmadan önce hemen bir haftalık makro gündemi hızlıca geçelim biz. Sonra da chartlara ve özellikle kriptoyu bugün uzun uzun konuşacağız. Ee, bu haftanın gündemi gene çok yoğunluklu tarif gündemiydi. Neredeyse iki Nisan oranlarına geri döndük. Donald Trump son e, koyduğu tariflerde Meksika'ya yüzde otuz, Avrupa Birliği'ne yüzde otuz, Kanada'ya yüzde otuz beş, Asya'da bayağı bir ülkeye yüzde yirmi beş, Güney Afrika'ya yüzde otuz, Brezilya'ya yüzde elli. Brezilya, Brezilya özelinde şöyle komik de bir şey var. A B D Brezilya ile olan ticaretinde surplus veriyor. Yani fazla veriyor. Yani şey diyeceksiniz, o zaman neden tarif koyuyor? Çünkü e, Donald Trump'ın yakın arkadaşı olan o Brezilya'nın eski e, başkanına kötü davranıldığını düşünüyor ve mevcut hükümetin dolayısıyla Brezilya'ya böyle bir yüzde elli tarif uyguluyor. E, Bakır'a yüzde otuz, yüzde elli tarif var. Ve şu an bu iki Nisan oranlarına geri döndü. bir Ağustos'tan başlayarak iki Nisan oranlarına geri döneceğiz. Ve şu an markette bu bir oyun teorisine dönmüş durumda. Market e, bu olayları tıpkı Nisan ayındaki gibi fiyatlamaya başlar ve düşerse S and P beş yüz ve Nasdaq, Trump bu politikadan vazgeçer. Ancak herkes Trump'ın bu politikadan vazgeçeceğini, yani takolayacağını düşündüğü için ve mallarını satmadığı için Trump vazgeçmeyebilir. E, dolay- <laughs> dolayısıyla şu an insanların Trump'ın bu politikalardan vazgeçmek için e, hisselerin düşmesine ihtiyaç var. Ancak herkes Trump'ın vazgeçeceğini düşündüğü için hisselerini satmıyor. Böyle bir çıkmazdayız. Marketin kötü reaksiyonu gelmeden Trump vazgeçer mi bilmiyorum. Ama vazgeçmezse A B D'yi sert bir yavaşlama bekliyor diyebiliriz. Çünkü bu yüzde on on beşlik böyle aggregate ağırlıklandırılmış tarif oranından bir anda yüzde yirmi beş otuzluk bir tarif oranına geçersek sert bir yavaşlama bizi bekleyebilir. Hem A B D'de hem de global tarafta diyebiliriz. Market bunu fiyatlamıyor. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Marketin fiyatladığı şey, Trump bunları hala şey için yapıyor, anlaşmak için yapıyor. Eli yukarıdan açıyor, daha düşük bir orana anlaşacaktır. Umarım böyle olur ama göreceğiz. S and P beş yüz ve Nasdaq bu kadar güçlüyken böyle olmayabilir. Biraz satış gelmesi gerekebilir. Trump'ın birazcık ne diyeyim şey olması için, terbiye edilmesi için.
Dediğim gibi iki Nisan tarif oranlarını şuradaki tablodaki sol tarafta görüyorsunuz. bir Ağustos'tan başlayacak, başlayarak başlayacak olan tarif oranlarını burada görüyorsunuz. Neredeyse aynı. Hatta bazı ülkelerde daha da yüksek. Dolayısıyla iki Nisan'a geri dönmüş durumdayız. Ancak S and P beş yüz ve Nasdaq all time high'da.
Şaka gibi harbiden bu arada.
Evet.
Yani global tarafta şaka gibi ama kripto hiç umurunda olmadan yükseliyor.
<laughs>
Çok keyifli bir hafta.
Kriptoya ayrı konuşalım. E, kriptoyu çünkü kriptoda tamamen tekniğe bakacağız. Yani benim için kriptoda chart'ın ne gösterdiği daha önemli. Yayına girmeden önce de biraz bunu konuşuyorum. Bu haftanın ikinci gündemi e, Donald Trump'ın Powell'ı istifaya zorlama çalışmaları. Trump yönetiminden Powell'a bayağı saldırılar geliyor. Doğrudan görevden alamadıkları için başka yan yollardan saldırıp biraz istifaya zorlamaya çalışıyorlar. Ee, en son gündemde olan şey Fed binasını yenileme bütçesinin çok fazla olması gibi eleştiriler var. İşte bunun için yasal süreçleri başlatabiliriz diyorlar. Bu bütçe de bayağı çok bu arada. Galiba Washington D C'deki e, Fed binasını yeniliyorlar. iki milyar dolara. Abi iki milyar dolara nasıl bir bina yeniliyorsun? Yani ne yapıyorsun sen oraya? O da ilginç bir olay ama şu an bu şekilde ciddi bir saldırı var ve baskı var Powell'a diyebiliriz. Hala şuna girmediler. Bu Shadow Fed Başkanı yöntemine girmediler. Bir sonraki başkan olacak insanı söyleyip e, bunun piyasalara bunun sözünü dinleyin yönlendirmesine geçmediler. E, ben biraz daha bunun daha ulaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Bu son olarak da haftanın gündemi e, A B D doları pozisyonlanması. Şu üstteki grafikte overall pozisyonlanmayı görüyorsunuz. Yakın dönemin en negatif pozisyonlanması. İşte neye bakarsanız hem e, müşteri anketlerine bakıyorsunuz, hem C T A'lerin pozisyonlanmasına bakıyorsunuz, hem risk reversal'lara bakıyorsunuz. Her şey bayağı negatifte dolarda. İşte belki de haklı olarak negatif diyebilirsiniz. Yani bu tarif oranları e, yirmi yıllık bir dolar rallisini sonlandıracak. Dolayısıyla ne, negatif olması, bu kadar negatif olması haklı bir negatiflik diyebilirsiniz. E, ancak bu kadar negatifken de dolar short'ta durmak çok zor geliyor bana ki bu haftada doların hareketi bütün bu tarif gündemine rağmen yüzde bir yukarıdaydı. E, ona da chartlarda bakarız. Son olarak hafta bu hafta altın e, asset class'ların hareketine bakacaksak E T ve Others yüzde on yedi arttı. Bakır bu gelen yüzde ellilik tarif haberiyle yüzde on arttı. Bitcoin yüzde on artıda. Petrol yüzde dört artıda. E, gümüş yüzde üç. A B D faizleri artıdaydı. Dolar yüzde bir kadar artıdaydı. Altın da yüzde bir kadar artıdaydı. Nasdaq ve nötrdü diyebiliriz. Asset class'ların hareketleri de bu